Ayberk, demir setli aradım. O da birazdan geliyor. Nasıl? Nasıl? Bırak elimi ben sen de bırak. Kıpırasma Ayberk, kıpırasma. Ah. Ayberk ah, daha hiçbir şeyden haberin yok. Evet. Evet yok. Nasıl? Nasıl demir setli geliyormuş? Bekle bekle, 5 dakikaya geliyor. Nasıl? Patron bunlar ne diyor? Ben de bilmezim. Ben de bilmezim. Bırakın ellerimizi de göstereyim size. Siz kaç kişisiniz, biz kaç kişiyiz? Ah, ne oluyor ya? Bana bir şeyler oluyor. <clears throat> Ha ha ha. İşte öyle, işte öyle bayılırsın. Ayberk'in abisi. Til. Til. Devran dönermiş değil mi? Oh, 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 oh. Kaldırın şuna, kaldırın şunu ayağa, kaldırın. Oh, oh, oh. Ah. Hep bırak kolumu. Ah. Olamaz. Demir setli arkadaşım iyi misin? İyiyim iyiyim. Sadece bir kafa attı. Oh. Patron iyi misin? Patron iyi misin? İyiyim ya. İyiyim. Asıl iyi olmayacak bu işte. Vur hele vur. Diz çöktürürsün Ayberk'i. Tüh. 45. bölümde görüşürüz. 45. bölümde görüşürüz.